Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Benim adım Emirhan. Bugün sizlerle birlikte bir tane kanal tanıtacağım. O kanala abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında linkini vereceğim o kanalın. Abone olanlara 100 abone olarak yapalım. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Şimdi kanalda zaten çok yazdık zaten biz. İlk video hemen geldiğim için beni de tanıtacakmış. Şimdi bakın. İsmi Muhammed Hak'tan işleyen kulübü. Şimdi bu kanala abone olun. 100 abone mi bilmiyorum da. Yok. 8 abone. Bu kanala abone olursanız arkadaşlar. Aa, orada bir tane daha var. Anlasın bilmiyorum ama. Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi o kanala abone olun. Ben de size olayım arkadaşlar. Yani ancak bana da olacak abone. Bana yani tabii ki benim kanalımı tanıtacak diyorum. Gerçek mi denelim? Evet arkadaşlar, bu kanala gelin. İlk yorumu siz yapın. Siz de kanalınızı tanıtsın tabii ki. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak sonraki videoda görüşmek üzere. Ben niye ilk olarak dedim <laughs> bilmiyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşçakalın.